Karış.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Üstüne.
Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz değerli takipçilerim, değerli arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz?
Bakayım.
İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız elhamdülillah iyi arkadaşlarım. Rümeysa geldi. Bir yanına uğradılar arkadaşlar. Onlar o da yoğmuş. Buraya geçtiler. Ondan sonra ben de dedim tam yemek koyacaktım ocağımıza. O da dedi ben doğrayayım dedi arkadaşlar. Gayrı da yemeğimizi doğrayıp ocağımıza koyacak arkadaşlar. Yine ocağımızı bir deneyelim dedik. Lan.
Baba gel diyorum da ağlıyor.
E döversen ağlar yazar.
He he.
Gel dedim hala.
Bir de illeri diyor öyle.
Gel diyor diyor ben de diyor. Sen birisi ağladı gitti.
E?
Sen birisi ağladı gitti.
Seni biri aradı, aradı gitti diyor. Seni biri aradı gitti diyor.
Beni. Kim aradı gitti?
Yok hani ağladı gitti.
E, döversen ağlar yazdık abi, dövülür mü?
He de öyle de öyle.
Al işte. Yarın sen okula gidince seni döverler, o da kayıtmaz.
Mustafa işte dayak yiyecek gibi değil.
Onlar yüze şap diye vururum.
Sen.
He.
Onlar da seni döver.
Dövsün, dövsün de ben de onların yüzüne şapla vurayım.
E, öğretmen de seni döver.
O yüzüne de şapla vurayım.
Kime?
Öğretmeni.
Öğretmene vurulur mu? Öğretmen sana oku diyor, öğretiyor. Ayıp.
Sen sınıfta koyar öğretmen.
Hepsi kaçar.
Seni öğretmen de sınıfta kor.
Hatta babam bana çanta alacak, beslenme.
Yo.
Hi baba.
Beslenme.
Yo aldı.
Topi baba.
Aldırmayacağım.
Aldırmayacak.
A- kaçarım ki.
Kaçarız ki.
Bu ne lan?
Gel ben, beni vurdum, ben vurdum.
Bebek gibi işte.
Ben vurdum onu.
Anne elleme tamam, annenin aldı.
O bana vurdu ama.
Bağırma.
Aldım ben ondan, öcüdün aldım.
Annenin aldı.
O bana vurdu ya. Ben ona bir şey yapmadım.
Kime gitti kız?
Bu da ikide bir gidiyor.
Avrat olaymışsın, çok kuz gelirmişsin.
Bir geliyor.
Kaynana kaynata bir şey dedikçe kuz gelirmişsin.
Bir geliyor, bir geri gidiyor. <laughs>
Aman.
Seni zorlu sı- şey diyecek, sıvaçlayacak kaynana kaynata.
Yapma. <laughs>
Mesela bir keskin bıçak yok mu ya?
Keskin bıçak mı?
Hmm.
Dur bekle.
Daha Almanya'dan gelemedik.
Baba da bana bombala alan iyi. İyi baba.
Gelelim de ondan sonra getireceğim bıçağı.
Ne nasıl?
Buyur.
Babam çağırıyor.
La ben de bunu keseceğim.
O, o dursun oğlum, o lazım.
Ben de bunu keseceğim. <laughs>
Ben de bunu keseceğim.
Ben de mutfağa çektireyim.
Halil sen ne gördün?
Bunları keselim.
İyi. Hortum çıkmış mı? Onlar ne mi aktı ki o su?
Herhalde bak bunu domates hiç sulanmamış.
Bunlardan mıntıka temizliği yapıyorlar arkadaşlar.
Anneanne. Anneanne. Kolay mı domatesi?
Şurada otları falan çapalıyorlar.
Ben de otlarım.
Sen de çalış sen de. Halil şu şeyleri doldurun oğlum.
Annem tutuyorsun da.
Soğan buldum.
Çıkmayan var mı?
Ne?
Çıkmayan.
Emrah gelemedi.
Ne var mı dedi?
Çıkmayan var mı dedim.
Yok yok çıktı çıktı da.
Emrah diyorum gelemedi diyor.
Şey oraya uğradı mı ki acaba?
Ne bileyim.
Biraz.
Bu ne daha bunları?
Ne bileyim valla.
Bunlar da yolum da yola yola. Bitiremedik bir türlü vallahi.
O kökten çıkmaz ya kokudan.
Bura komple beton olacak ya.
Vallahi billahi.
Bir dahaki sene vallahi buraya beton attıracağım komple.
Git. Kanımıza doldu. Bir meselenin elinde keser. Bir de benim. Ya bir bıçak. Süpürsem bir türlü. Süpürmezsem iki türlü. Pasaktan geçilmiyor.
Is, Toşi'deydiniz. Islat.
Suladı. Sıcaktan vuruyor. Senin o düşme yine patlamış.
Hangi? Taktım.
He he.
Nasıl patlamış? Daha yeni taktım.
Bu sefer de alttan patlamış.
Bunları alın da.
Şöyle arabaya doldurun.
Alttan patlamış derken
Şey, o iyi iyi sıktırmadım.
o contadan olabilir. O conta değişecek herhalde.
Oradan akıtıyor en alttan dört yerinden.
Koptu.
Halil dur oraları kazma dur.
Ben şura, şuna şey yapıyorum. Şöyle açılsın diye.
Bunlar da biberler arkadaşlar.
Onlar
Bu meyve ağacının etrafına dikmişti eşim. Bunlar da çıkmış.
Hayır keser bir getir oğlum. Bunları koy.
Ben de çit aldım geldim arkadaşlar. Bağlar için, asmalar için. Şuraya, şuraya bir asma yapacağız Emrah'ına.
Anne. Tavşan. Tavşan.
Vay yavrum yandın mı ya?
Hayır.
Yandın mı?
Hı hı. Baba.
Heh.
Yandım.
Yanacaksın tabii. Çalışma böyle zor.
Yok sen götür.
He?
Sen götür. Bir baba ne acı?
Vurma. Onu sürtme yere Mustafa. Sürtme oğlum onu yere.
Kesiyor.
Ondan ağaç keseceğim.
Baba hangi ağacı?
Baban geliyor herhalde.
Bir baba hangi ağacı?
Heh. Şu, şunlara.
Motordaki.
He. Yok mu diyor.
Yok diyor. Anahtar yok herhalde. Anahtar mı yok?
Ne anahtarı mesela?
Garajın anahtarı.
Evet arkadaşlar şöyle Rümeysa dolduruyor süpüntüleri.
Ana şunu niye yakmıyor?
Mesule'yle ben bir yandan süpürüyordum.
Şunu niye yakmıyor?
Yanmaz o, hayır. Eşim de şöyle bağlara şey yapıyorlar arkadaşlar. Asma yapacaklar.
Tane çıta getirelim mi?
Ondan sonra dur geliyorum. Ha, şöyle. Yarın öyle bir yaprağı oluyor arkadaşlar. Bir üzüm oluyor. Telli telli oluyor ya bağlar. Heh. Yorulduk. Ha? Bir onu götüreyim mi? Dolabın şeysiydi de olmadı. Oh, aman kız nasıl sıcak. Ha, şöyle bağlarımıza telli telli oluyor arkadaşlar. Şey yapacaklar asma. Ben de bak şuralarımızı süpürüyorduk. Da Mesule geldi yardıma. Halil! Bisikletini bir çek babam.
Ne?
Ortadan bisikletini çek oğlum. Ortada bir şey kaldı mı ben?
Ha bisikletini kaldır bakayım.
Yer süpürülmemiş gibi oluyor. Şunu şuraya koyayım da. Oh.
Hani sen buraya neden nereye süpürdün?
O taşlarımızı şu duvarın üstüne koy bakayım. Kaldırın o taşları. Ha.
Bravo, bravo.
Üstüne koy üstüne. Ha. Allah'ım bir sıcak. Ana. Abo. Şu ağacımızı da ocağın oraya at Halil. Şimdi yakarız oğlum.
Şu.
Ha. Götür oğlum. Şunu da al. Bak şunu da al. Haydi. Hadi akıllı kuzum bu benim.
Sadece bizim annem daha soğan da yak.
Amale. Amale.
Kız ben soğanı yakmadım. Çocuklar yaktı kız. Biberimi de görüyorsunuz arkadaşlar. Bak nasıl iyi bitmiş.
Buraya ne yaklatmadınız ya?
Ana. Kurban olayım ben sana. Heh.
Yukarı doğru çekiyor.
Çek anam çek. Oo.
Anne.
İyisin anam iyisin.
Mustafa gel. Hı, bir yanıma.
Mustafa öleceğim diye. <laughs>
Ne? Ben çekmek istiyorum.
O öleceğim diye bilmek istemiyor. Sulay verme Süle.
Ben çekmek istiyorum.
Şunu verin ya.
Ne? Ben
O ayrı.
Bir de slime şişse.
Kulak.
Kaç kız öte kaç. Çiğnenin miğnenin de. Sür oğlum sür.
Tamam şey etme, burası süpüreceğim ya.
Tamam. Oo, bu motorun nem belli de anam. Aman. Bu motorun nem nasıl sürüyor? Aman nasıl da kırışıyor hop.
Öyle konuşacağım.
Tabi de şöyle diyor. Allah. Of, of. Ah. Ha, iyi süpür yavrum. Bestel bestel kalmasın. Yüzüne al pasağını şu topraklarda var ya şu kenarlara süpür. Ha. Topraklarda oraya bir yanına bir şeye biriktir. Ee,
Bu ben yıkayayım gel.
ha öyle biriktir. Ha. O toprakları süpür süpür süpür. Ha. Toprağımız gitmesin dışa ha. Ha onları oraya biriktir.
Şu dalları da sokun altında.
Bu mesela itme bak. Orayı daha yeni süpür, süpürdük bak.
Ulan hadi.
Nasıl süpürmemiş lan? Buraya bokta.
Koy yanına yanına koy. Islatma bak orayı çamur ediyorsun. Çoluk çocuk da balkona çıkıyor. Seneye inşallah arkadaşlar bura beton atılacak. İnşallah. Allah'ım nasip eder, kısmet eder, atar.
Çocuk uyuyor, buraya gel.
Usta zaten fazla konuştum usta.
Uyumuyor oğlum. Uy uykuyu almadı mı da durmuyor. Gel bu yanına gel gel. Ha öyle süpür yavrum.
Babam nerede?
Ey.
Kaçtı.
Kaçtı.
Ben nerede?
Sana şunu al şöyle süpür.
Oğlum. Oğlum annem.
Babam nerede ya? Allah.
Eşim de radyomu almış bak arkadaşlar. Vallahi bir iyi çalıyor ki o radyom.
Kapıdan dedim.
Ha, sağ olsun. Radyom bozuldu dediydim arkadaşlar. İşte çalışıyordu. Sen de hiç kafanı yorma dedi. Ben söylerim sen
Anneanne.
Ben söylerim sen dinle dedi. Bir de baktı.
Kapıdan dinleyeyim mi?
Hayır hayır annem kurban olayım gel kuzum. Dinleme gel ya uyusun gel.
O bir baba demedim dondurma diye.
Tamam diyeyim gel.
Ya ne dedi?
Gel. Şurada şurada gel.
Ya ben
Gel vallahi diyeyim gel. Gel.
gözüm yürümü.
Benim de ciğerim yandı gel.
Ya
Pek sıcak ya gel yandık gel.
kendin de.
Tamam gel dedim. Ha o toprakları oraya biriktir onu mesela dışarı atmayalım.
Sen de sen de.
Öyle sen de diyor. Mesela o temizliklerimizi yol yavrum. Canıma doydum vallahi billahi bu temizlik otun işinden.
Biz de senin canınıza doğduk şu toprak süpürme işinden.
Ne öğreteceksin yavrum? O da haydi süpürmeyecek olmuyor. Pasaklığı bir aynı. Süpürmedin ben evin içi temiz zannetmem. Benim hayatım tertemiz olacak, süpürülecek. Ondan sonra ev görünmüş zannederim ben.
Sıcak sıcak acayip sıcak.
Şu çıtaları da bağya çakıyorlar. Bu.
Anneanne.
E oğlum.
Anneanne.
Ey.
Ay kızım.
Gel dedim.
Motoru temizleyeyim mi?
İyi.
Motoru temizleyeyim.
Haydi sil bir su getir.
Şey, bir de kasası.
Evet arkadaşlar şöyle çıta çakıyorlar. Oo, keşke ikindin çaksaydınız akşama. Vallahi yandınız. Telli telli oluyor yazık. Şöyle ortadan bir de çıta atacaklar arkadaşlar.
Keselim.
Anam iyi olur ha bir yaprağına, üzümüne.
Hı?
Oo.
Ses olmadı o.
Oldu ta ta atacağım. Olmadı. Dur.
Ne?
Keselim mi?
Yok ya dur dur.
O sonuna geldi herhalde.
Yarın bura niye otlanmış iyice?
Vallahi kırk sefer aldık, bilmiyorum ya.
Piye. Suyu içiyor ondan mı? Vallahi her yer öğren veren kötü mötü.
Böyle.
Aldım.
Sen çak onu duvara.
Düzeldi ya.
He, çak duvara.
Şuradan koyacağım.
Ondan yok mu?
Hı. Güzel oluyor. Ellerine sağlık arkadaşlar. Yapılan iş kötü olur mu? Ha, çak onu da. Ha.
Dur çivilerine vur.
Kalmadı mı?
Bundan kalmadı da.
Ahırda yok mu?
Dur bakayım dur.
Geç. Oo. Bulgur bulgur teri akıyor vallahi billahi insandan. Sen niye hiç terlemiyorsun ha?
Ne, kim? Şu akan ne ya? Hortum mu tutuyorlar yüzüme bak hele bir.
Tabii. Üf.
Bizim örtü taşı biliyor musun? Bunlar hepsi tadı. Bak şu.
<laughs> Hortumu tutuyorlardır. Allah mıstık. Ne bileyim ben senden hiç ter akmıyor da.
Bunlar olur mu ya?
Evet arkadaşlar, ocağımı yaktım. Bak hiç tütün çıkmıyor, gördünüz mü? Eve girer dediniz. Hiç asla eve de girmiyor arkadaşlar. Nasıl iyi oldu ocağım. Şöyle beton attırdım burada. Arkadaşlar çok güzel ocağım oldu. Bunun üstünü de arkadaşlar çatılatacak. Allah izin verirse. Bunun üstü beton o şey, çatı oldu, ittireceğim arkadaşlar. Şu borunun üstünden biraz çatı olacak. Sizin anlayacağınız arkadaşlar. Yarın abi şu karalıyı dolduralım kız. Emrah gitsin de örtsün gelsin. Camını.
Hı.
Tamam. Ya. Halil sen nereye seviyor? Ha?
On tane kafa.
O kapatır dursun. Orta üstünde dursun.
Şu telizleri al da.
Şey, iyileşmiyor gibi bana. Bir şey yedik ha.
Ne?
Pankek pankek onu vallahi burnumuzdan hıtır hıtır getirttirdi.
Tamam Rümeysa siz oturun da ben doldurayım. Allah babanına. Vallahi bak gelin.
Şuna bak şuna. Şuna.
Gelin. Gelin Allah'ını seviyorsanız eriniyorsanız gelin.
Ben şunu göster hele.
Hele ki ireşber almamışsın.
Ben şunu göster hele.
Bizi çok boşallarmışmış.
Gidelim alalım.
Vallahi.
Geçeceksen geç, sen niye geldin?
Yok, terlik alacağım.
Ne diyorsun?
Şeye doldurmaya.
Demek ki bari yağmur mağmur.
Ada bu da ada.
Ya dolan gidiyor.
Kaç tane televizyon var hani?
Şu üstte ne var anam getirin.
Hangisi ben getirdim?
Buna kim bakacak?
Yok şu. Mesule var ya.
Çocuğuna.
Anam ne arayayım uşak kurban olayım o zaman oturayım gelin tamam haydi.
Bakamaz mı?
Oturalım git.
Oturalım değil, bakamaz diyorum yani çocuk hem çocuk hem bu.
Niye bakamazsın? Tamam ocağını yaktım şişini yaktım bir ağacı süremiyor mu? Bir teziyede mi süremiyor? Halil şu dolaptan buzluktan bana bir su getirin de bir içeyim. Haydi kuzum. Haydi anam. Şu beş altı telize gitmeyelim ama varsa getir orada.
Ama ya bunları doldurdum getirdim getirmeyeceğim o zaman alırım.
Düşünme abi. Tamam düşünme.
İyi, haydi bak. Ocağımı da yaktım arkadaşlar şöyle. Tamam.
Yağ sana vereceğim onun üstüne.
Ne? Yağarsa alırız, ne öğrenelim canım. İyi yanıyor ama iyi.
Ne biçim bağırıyorsun Allah Allah ya.
Vallahi iyi iyi.
Ne biçim bağırıyorsun?
İyi eline sağlık. Bak hiç eve bile gitmiyor arkadaşlar, gördünüz mü tütün?
Dur buraya düşürün düşürün.
Hiç çıkmıyor bile vallahi.
Ne biçim bağırıyorsun?
Ne biçim anneannemiyim ama ben kötü anneanne olayım değil. Ocağa bassın.
Tamam nerede?
Heh.
Buldun mu? Tuvalet.
Of, of. Nasıl güzel oldu. Beton da atılınca iyi oldu. Toz toprak uçmaz.
Bunun kulünü almamız lazım arabanın içine. Kulünü arabanın içine almamız lazım.
Külünü mü? Ya illa ki alınacak, bahçeye atarım.
Sana bir şey kuruya alayım şöyle.
He, alınır ondan.
Nasıl iyi yanıyor vallahi, eline sağlık. Ne lan?
Ben şuradan arasın olur ya.
Niye?
Bunu ateşten oynattırıyor.
Düşürün oğlum.
Ateşinen.
He. Şunu al da size kola doldurun.
Hayır götü, ben kola içmiyorum.
Götür oğlum tamam.
Aman aman git. Bana soğuk su getir.
Hadi oğlum düşürme.
Hadi soğuk su getir anam bana.
Kolay çıkacak.
Git orada doldur iç.
Ben nasıl anneanneyim?
Kurtarın ölüsün Allah.
Kötü müyüm?
İki tane bak. Şunu ateşten oynattırıyor.
Ama sen iyi oldu. Ben kötü oluyorum. Satılacak değilim. Alan almış, satan satmış başından.
Ateş ne?
Biberim de yeni yeni çıkmaya başladı arkadaşlar. Ama ben bunları sonradan ektim. Biliyorsunuz samırsağım vardı. Samırsağım vardı. Onu sökmeyince arkadaşlar olmadı.
Baba yakacağım.
Hatta
Ama nasıl konledim, nasıl baktım buna ben nasıl. Ha, domatesimi nem kuruyor musunuz bak. Bak. Gördün mü? Domateslerim iyi var arkadaşlar. Maşallah salatalığım da iyi oldu. Ama geciktiğim için biraz geciyeceğim.
Baba yani.
Ne örelim?
içeri de bırak.
Evet, içeriye atacağım. İçeriye.
Ne?
Baba atayım mı oraya?
Ya itme Mustafa, itme.
Mesule'ye çağır. Çocuğu alsın.
Şurada.
Mesule! Gel evlat.
Karalı doldurmaya gidecek. Çocuğu al yanına oğlum.
Ama ben bisikletine geliyor karalı doldurmaya.
Ha.
Bırak
Lan itme lan, daha diyorsun lan.
Sana ne?
Hadi kaç, hadi kaç. Hadi kaç. Hadi kaç, ateş çıkartacak benim. Ta taksiyi yakacak, şey yakacak.
Ara sıra bak altına, tamam mı?
Ben burada dururum zaten bununla.
Ha.
Ateşten oynuyor, ateşi daha diyor diye şey.
Radyo içeride mi kalıyor?
Buna karalı vurur Mesule, oldu mu? Sana da geliyor sıra. Ee? Halil hani su?
Ya.
Su al gel.
Oo.
Su getirin ben yanarım.
Dedim su getir diyorum, getirmiyorlar.
Yağmur yağ, yağmur yağacak ya, hızlı şöyle açıyor su gelir.
Haydi kuzum hey. Annem haydi bir su getir, bir de bardak getir, oldu mu kuzum?
Bir de kola alacağım ben.
Ya kolan bastın mi?
Kolay ev gelince git bari.
Mesule şu patlağımızı şey at annem dolap.
Anne buzlukta yok ama su. Şeyde var. Dolapta.
Tamam, tamam dolaptan getirsin de onu buzluğa at, yarın ben çileye götüreceğim. Vallahi yanarım orada. Ha. Haydi. Ha. Biz de mi binelim?
Ona düşer.
Anam kurban olayım sen gelme. Anam sen gelme anam.
Getir oğlum ha.
Düşebilir.
Geliyor annesi.
Ben de bisiklete geliyorum.
Tamam hadi.
Yine hadi.
Ben de bisiklete.
Şu çocuğun yanında bir durun da.
Şu çocuğa
Sonra yapın, yiyin, için.
Çektin ki ben.
Çektiğim kimin mi? Neyin?
Telefonu ne zaman getirdin diyor.
Ha. Halil götürdü ya. Şöyle ocağımızda arkadaşlar. Yemeğimiz pişti. Ocağım da çok güzel. Hı. Anam, ay dizlerim, Rümeysa'nın ocak bekliyor. Ne oğlum? Havayı da görüyorsunuz arkadaşlar. Sanki hayat süpürdüm. Halil, Mustafa.
Arkaya bir bak. Arkaya bak.
Mustafa. Hiç eğitmiyor bak hele. Mustafa. Mustafa. Şu kovamızı al annem haydi.
Hadi.
İyi.
Hadi getir gel hadi.
Nasıl hava bozuldu arkadaşlar. Bulandı, ne bileyim yel, toz, toprak. Ne görsen.
Alabilir.
Biz de yemeğin başında bekliyor.
İki suyu şey.
Neyse arkadaşlar. Bugünlük böyle bir video olsun. İnşallah bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımızda kalın.
Yokuş benim.
Allah'a emanet olun. Hepinize hayırlı akşamlarınız olsun. Hepinize sevgiler, saygılar olsun.
Ne kaysız?